Adalet ihtiyacımız, güvenlik ihtiyacımız yeterince karşılanmadıysa ne oluyor? Biz e, bir takım kaygı problemleri yaşamaya başlıyoruz. Şimdi onun altındaki düşünce kalıplarından da biraz bahsedeceğim sizler için. Ve e, bir de üst ihtiyaçlarımız var. Ama bu temel ihtiyaçlar karşılanmadan üst ihtiyaçlara ne yazık ki geçemiyoruz. Bizim aslında dünyada olma sebebimiz ne arkadaşlar? İşte bu üst ihtiyaçlar. Hayattaki anlam, yaşama sevinci ve tamamlanma. Bakın bunlar üst üste piramidin üstüne doğru çıktığımız ihtiyaçlar. Bizim asıl dünyaya gelme sebebimiz, amacımız ne oluyor? Ee, anlam arayışı, e, hayatı anlamak, yaradanı tanımak, anlamak, yaşam sevinci hissetmek, içimizde hayatın tadını, e, hani haz anlamında söylemiyorum, hayatın lezzetini alabilmek, e, yaradanı tanıyabilmek ve sonrasında da bütünle, bütünlüğe ulaşmak, yani tamamlanabilmek. Bizim en önemli ihtiyaçlarımız bunlar. Ama onun altında, o piramidin altındaki ihtiyacımızı karşılayamıyorsak, sevgi, saygı, sabır ve sınırlar, huzur ve adalet e, ve e, bu ihtiyaçlar, yani e, sevgi ve aidiyet demiştik. Evet, bu ihtiyaçlarımız karşılanmadan ne yapamıyoruz? Biz bir üst basamağa ne yazık ki çıkamıyoruz. İşte yaşama sevincini hissedemiyoruz. Mesela işte sabır problemimiz varsa, yeterince sınır konulmadan yetiştirildiysek ne oluyor? Üst ihtiyaçları zaten e, konuşamıyoruz bile. Hani gündemimizde olamıyor ne yazık ki. Ya da e, yeterince adaletle büyütülmediysek, e, güvenli bir ortamda büyütülemediysek, savaş ortamı, mesela savaş tam bir adaletsizlik ortamıdır. Güven ortamının olmadığı bir e, durum olduğu için ne oluyor? Orada bir takım kaygılarımız ortaya çıkıyor ve biz üst ihtiyaçlarımızı ne yazık ki karşılayamıyoruz. Çünkü alttaki temel e, ihtiyaçlarımız karşılanmadığı için bu noktada. Evet. Şimdi gelelim biz ee, ne yapacağız? Dedik ki bugün huzur ve adalet konusu üzerine konuşacağız dedik. Değil mi? Çünkü bizim kaygılarımızın arkasında dedik ya, kaygıyla öfke birbiriyle arkadaş gibi birbirini destekliyor. Her öfkenin arkasında bir kaygı var. Kaygıya öfke arkadaşlık ediyor dedik, değil mi? Yani ne dedik? Arkadaşlar e, yorumlarınıza dikkat ederseniz çok iyi olur. E,